Oh be, sonunda binanın önüne geldik ya. Ayaklarıma kara sular indi valla. Benim de abi ya.
Oh be, şükür geldik. Bir de e, bir dışarıdan eve gelmek bu kadar yorucu muydu ya? Eskiden hiç yorulmazdık.
Evet. Abi bu arada fark ettiniz mi? Arkamızda bir tane adam var.
Evet ya bana.
Dışı, e, az önceden beri hep bizi takip ediyor ya.
Evet ya, biraz garip geldi. Ama belki buraya yeni taşındık ya. Karşı komşumuz falandır. Bizim binada falan oturuyordu.
Vallahi giy- giyiniminden e, komşuluk çık yani komşuyu çıkaramıyorum ben.
Belki kıyafet balosuna gitmiştir.
Neyse tamam hadi. Ha bu arada abi sen e, kaçıncı dairede oturuyordun? E, Hira e, ben galiba on beşteyim. Yani dairem on beş. Neyse hadi hadi çıkalım, ben eve geli eli, eve gelince böyle koltuğa bir oturacağım. kırk saat kalkmayacağım.
<laughs> Sonunda bunların evini buldum. Hatta dairesini bile öğrendim. Çabucak ortağımı çağırayım da bu eve girelim. Bu ev aşırı zengin gibi gözüküyor. Hızlı olmalıyım. <laughs>
Ortağım nerede kaldın sen? Hani parktan bir şeyler çalıp gelecektin? Çocukların oyuncaklarını falan hiç çalmadın mı?
Onu boş ver ortağım. Çok güzel bir şey buldum. Zengin bir ailenin evini takip ettim. Kıyafetlerinden zengin gözüküyorlardı ya. Hatta konuşmalarını bile dinledim. O, birisi yurt dışından gelmiş. Çok zenginler. Onların evine gidelim gece. Tamam mı?
Tamam bu iş gece üçte hal bu işi gece üçte halledelim. <laughs> Sonunda geldik eve. Üstümüz başımız kirlenmişti. Onları da değiştirdik. Koltuk yüzü gördük ya. Koltuğumuza şükredelim değil mi ya?
Harbi ya, aşırı yorulmuşum. Keşke çıkmasaydık. Bu arada e, akşam oluyor. Ömer, yatak odana gidelim mi? Bizi oraya göstermedin. Sonra mutfağını da gösterirsin, banyonu da gösterirsin. Hiç görmedik.
Tamam tamam da.
Hem orada biraz parti, pijama partisi vermiş oluruz.
Tamam ama Hira sen misafir odasında yatacaksın.
Niyemiş?
Çünkü yatak iki, kişi, iki kişilik. Ya da Hira biz seninle aynı yatakta yatalım. Biz seninle kardeşiz.
Ben neyim?
Sen, sen kuzenimsin.
Pardon. Ee, doğru.
Tamam, hadi geçelim o zaman.
Evet ya, uf, çok uykum geldi. Ya.
Uyumayacağız bu arada, sabahlayacağız demiştik iyi gibi.
Aa doğru. Neyse hadi geçek ya.
Evet. Aşırı yorulmuşum.
Ben de.
En güzel odayı vermişler ama diğerlerinin odasını. Ömer, Hira gelsenize bana diğer odaları da tanıtın. Siz orada oh gezin, ben burada kalayım değil mi? Çabuk gelin buraya.
Ama Yaz gel bekle, gezdireceğim seni. Burası benim yatak odam gördüğün gibi.
Görüyorum zaten.
Çok komiktin Ayaz ya.
Hadi gülün de komik olayım.
Neyse hadi ya diğer odalara geçelim. Ben çok meraklı, ben çok meraklı bir insanım ya. Çok merak ettim ya. Uf. Abi
Hira da hiç görmedi değil mi? Sen Hira'ya göstermedin değil mi?
yok yok daha dün taşındım. Nasıl gösterebilirim ki?
Hani Hira senin e, alt mı üst komşun ya, unuttum da. Hira sen nere, neresinde oturuyordun Ömer'in?
Altında.
Altında oturuyor ya. Belki göstermişsindir.
Yo göstermedim. Ben al, e, da, yani bugünden beri altımda oturduğunu bile bilmiyordum. Neyse, neyse hadi size diğer odalara geçireyim hemen.
Hı. Tamam.
Burası da mutfağın nasıl?
Güzel. On üzerinden hmm, dokuz veriyorum.
Abi e, yani şimdi her yer çok sade olmuş. Ama yani mutfağı bence beyaz iyi gidiyor. O yüzden ben on üzerinden dokuz buçuk veriyorum. Neyse neyse hadi e, hadi ben size şimdi diğer odalara geçireyim. Banyom. Buraya kaç e, on üzerinden kaç veriyorsunuz?
E, buraya on üzerinden on veriyorum. E, yatak odasına da söylememiştim. on üzerinden yatak odasına sekiz veriyorum.
Tamam. Hira sen kaç veriyorsun? Abi e, açıkçası duşakabin yerine küvet olsa daha iyi olurdu.
Bence duşakabin daha iyi.
Neyse. Neyse sizi şimdi çamaşır yıkama odama götüreyim.
Orası da mı var?
Var tabii ki de. E, çamaşır yıkama odam. Buraya on üzerinden kaç veriyorsunuz?
Hmm, ben buraya on üzerinden bir şey sormak istiyorum puanlamadan önce.
Hı, sor.
Sen çamaşır, çamaşırhaneci misin oğlum?
Ya.
Bu kadar çok çamaşırı ne yapıyorsun? Evde tek yaşıyorsun oğlum ya. Beş kişilik aileye bir çamaşır ma- makinesi yetiyor. Senin evinde o, o, bir, Üçten fazla çamaşır makinesi var.
Sence neden?
Neden?
Birincisi e, bu ev, yani evde şu an beş tane çamaşır makinesi var ve iki tanesi kurutma. Üçüncüsü e, ben ayda yirmi beş kıyafet alıyorum. Ne yapayım? Çamaşır makinesine sığmıyor.
Abart. Ben ayda elli kıyafet alıyorum.
Neyse hadi puanlamaya geçelim.
Ben on üzerinden on.
Tamam.
Burada hiçbir şey yok çünkü başka.
Hira sen abi bence fazla makine biraz abartmışsın ve gereksiz yere masraf olmuş. Yani o yüzden ben sekiz buçuk veriyorum. Hmm, tamam. Şimdi e, size bir de ütü yaptığım bir odaya götüreyim. Şimdi böyle orada bir iş, işlerimi falan yapıyorum bazen. Ama ev işlerimi, normal işlerimi değil tabii ki de. Neyse hadi geçelim. Ev işlerimi yaptığım bir oda. Böyle ütümü falan yapıyorum işte.
Hmm. Benim buraya puanım on üzerinden yedi.
Bazı eşyalar.
Çok sade. Hiçbir şey yok. Çekmecenin içi bile bomboş.
Abi bence saçma bir oda olmuş yani.
Harbi.
Ben altı buçuk veriyorum. Neyse tamam. Şimdi e, başka odam var mıydı hatırlayamıyorum. Bir bakacağım. Ben de dün taşındım ya. Aklıma gelmiyor.
Burada tabii bir sürü oda var. Bir onlar bir sürü odalı ev almışsın sen ya. Hangi odanın hangi oda olduğunu nasıl aklında tutuyorsun?
Valla bir sürü oda var bilmiyorum da. Zaten gece dörtte üçte falan bu eve geldim ben. Eşyalarımı daha yeni getirdim. E, pek odaları hatırlayamıyorum. Her şey, her şeyimi yerleştiremedim ya.
Hı.
Daha temizlik falan yapacağım işte. Kütüphanem. Nasıl?
Hmm, bura ya on üzerinden on. Çünkü başka kıracağım bir yer yok ki. Kütüphanede sadece kitaplar olur. Sende de sadece kitaplar var. Ah, şuradaki kitap benim en sevdiğim kitap mı? Ömer, sen bunu bilerek mi aldın?
Yo. Abi benim sana puanım e, altı buçuk olabilir. Niye söyleyeyim mi? Sen çocukluğundan beri hiç kitap okumadın. Kitap okumayı da hiç sevmiyorsun. Niye boşu boşuna masraf edindin diyeceğim ama büyüdüğünde belki sevmiş olabilirsin. Evet Hira, vallahi büyüdüğümde kitap okumayı çok sevdim. Bence siz de kitap okumalısınız. Kitap okumak çok iyi bir şey.
Ben günde on iki kitap bitiriyorum abi. Ne sen ne diyorsun ya?
Oha ya ne? Oha kardeşim. on iki kitap ne ya?
Benim kitap sevdam çok.
Hmm.
Eğer e, her gün beş yüz sayfalık kitap okursam e, o bir gün içerisinde tam bir ortalama yedi ila dokuz arası kitap bit o, o günde o kadar kitap bitiriyorum.
Arkadaşlar, e, benim en sevdiğim kitap ne söyleyeyim mi?
Ne?
Ahmet Ümit ile İstanbul Hatırası. Si- Neyse, e, şimdi baş diğer odaya geçelim.
Hmm.
E, hani ben arada sırada hackerlığa falan e, çalışıyorum ya.
Hı hı.
İşte e, şehirde şehrin e, işte atıyorum bankasını, marketini, evet bazı önemli binaların kameralarının e, sistemine giriyorum ve o kameralarının yani o kameralar o kameraları yani işte o kam evet işte heh.
Bazı önemli binalar kontrol edebiliyorum.
Burada böyle bir odam.
Ee, bu He, ben puanlamıyorum ya. Bu bilmem on versem olmaz. Düşük ver. Ondan da düşük versem olmaz.
Hı. Hira sen? Abi bence bu e, yani güzel bir oda olmuş. Güvenlik için sonuçta. O yüzden ben on üzerinden on veriyorum.
Tamam. Böyle olsun.
Neyse şimdi diğer odamıza geçelim. Spor odam. Spor yapmayı çok seviyorum ben.
Hı.
Nasıl spor odam?
Ben de spor yapmayı çok seviyorum. Günde genelde aşırı çok. bir, bir ila üç saat arası spor yaparım ben günde. Yani ben sporu çok sevdiğim için on üzerinden on veriyorum.
Ben de sporu çok seviyorum ama ben genellikle ağırlık sporunu çok seviyorum yani. Ve e, arada sırada antrenmanda yetmiş beş kilo falan kaldırıyorum.
Hı.
Hı. Şimdi puanınızı alayım.
on üzerinden on. Dedim ya.
Hı, dedim mi?
Ben dedim.
Demedin ya.
Dedim.
Neyse. Hira seninkini alalım. Yani senin puanını alalım. Abi benimki de on. Yani sağlığımız için bir oda bu.
Evet.
Neyse şimdi son odamıza ve en eğlenceli odamıza geçelim. Odam on üzerinden kaç veriyorsunuz?
Disko odası mı? on üzerinden on, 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 on.
Evet. Burada sabahlayacağız. Hira sen?
Okey.
Ben de on abi, on, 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 on. Böyle şarkı az-, atacağız, azıcık göbek atacağız, azıcık dans edeceğiz, azıcık rap atacağız. Oh, oh çok rahatız bugün.
Evet.
Ama belki yapamayabiliriz.
Niye?
Niye mi? Ev çok kirli.
Hı hı.
Burayı hiç daha temizlememiştim ben.
Boş ver ya.
Neyse. Hadi e, ben yani işte yatalım ya biz.
Hayır, parti vereceğiz ya. Burada biz parti verelim yüksek sesle.
Tamam. Sonunda geldik eve. İkinci şeyimi de aldım. Sopamı da aldım.
Demiştim ben size. Salondan bile bu kadar zenginse diğer odalarını düşünmüyorum. Bir de bu evleri sadece zenginler kullanıyor ya. Bu evlerde e, duyduğuma göre beşten fazla oda varmış.
Evet, bura rezidansmış hatta.
Evet ya. Hadi bu evde ne var ne yok hepsini çalalım. <laughs>
Saflar ya.
Yüksek ses açmışlar, bizi duyamıyorlar.
Evet. <laughs> Sen abone olup like atmayı unutma. Kuzenlerle Sabahlama ikinci bölüm yarın on dokuz on dokuz Ocak'ta on beş sıfır sıfırda yayında. İzlemeyi sakın unutma.
Hayır.